Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün sizlerle e, klasörlerin simgeleri nasıl değiştirilir e, onu anlatacağım arkadaşlar. E, görüntü olarak hoş bir görüntü. Onun haricinde pek bir e, alt şey yok yani albenisi yok. Sadece görüntü olarak güzel görüntü olduğu için e, söylüyorum. Mesela bunların ikisi de klasör. E, biz yani klasörlerin şöyle e, simgelerini bu şekilde değiştirdik. Hemen gösterelim arkadaşlar. Öncelikle masa üstünde bir klasör oluşturalım, yeni klasör. Yeni klasör oluşturduktan sonra klasöre sağ tıklayıp e, klasörüne sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Özellikler dedikten sonra özelleştir var burada. Özelleştir. Özelleştire tıklıyoruz arkadaşlar. En alt kısımda simge değiştir butonu var. E, oraya tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü simge var. E, bu simgelerden herhangi birini seçebiliriz. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herhangi birini seçelim biz şimdilik. Şu dikkat çekici bir şey. Şunu seçelim. Tamam diyelim. Uygula diyelim. Ve klasörümüzün şekli bu arkadaşlar. Tekrardan geri getirebilirsek, getirebiliriz istersek. E, hemen onu da aynı şekilde sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Sonradan en solunda özelleştir var. Buradan da simge değiştir butonu var. E, varsayılanı geri yükle dediğimiz zaman otomatik olarak eski haline gelmiş olur. Uygula tamam dememiz yeterli arkadaşlar. Klasör eski haline geliyor. E, son olarak bir sefer daha gösterelim. Özelleştir, simge değiştir. Buradan istediğimiz simgeyi seçebiliriz arkadaşlar. Çöp kutusu olmasın, var zaten. Şöyle ağaç olsun diyelim. Tamam diyelim. Uygula, tamam diyelim. Bu şekilde arkadaşlar. Yani görüntü olarak güzel görüntü. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa yapabilir arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadardı videomuz. Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.